YKS 2023 başvuruları ne zaman? Olması gereken haber açıklaması. Deprem sebebiyle bugün yani 6 Mart tarihi itibariyle başvuru tarihi belirsiz. İleride açıklanacak. Bir cümle. Haber sitelerindeki açıklama.
Üniversite sınavı başvuru tarihi, 2023 YKS başvuru kılavuzu yayımlandı mı? YKS AYT TYT YDT ertelendi mi, ne zaman? Gözler ÖSYM YKS sınavı başvuru takviminde YKS sınavı tarihi için beklentiler Mart ayının gelmesiyle arttı. Kahramanmaraş depremi nedeniyle ÖSYM bazı sınavların tarihinde değişikliğe giderken, üniversite sınavı ertelenecek mi sorusu da öne çıkan konulardan oldu. YKS başvuru kılavuzunun yayınlanması ile başvuru tarihleri, sınav ücreti gibi diğer detaylar belli olacak. Adaylar YKS başvuru ücreti ile başvuru tarihlerini ÖSYM YKS sınav kılavuzundan görüntüleyecekler. Öte yandan ÖSYM kritik bir karara imza atarak deprem bölgesinde yapılacak sınavlara katılacak öğrencilerin, sınav merkezlerini güncelleyerek başka illerde sınava katılması kararını aldı. Peki, YKS ne zaman, üniversite sınavı başvuru tarihi 2023 belli oldu mu? İşte, o konu hakkında ayrıntılar. Üniversite sınavı olarak da bilinen yükseköğretim kurumları sınavları, alan yeterlilik testi, temel yeterlilik testi ve yabancı dil testi olarak 3 oturumda düzenleniyor. Öğrencilerin tüm oturumlara katılma zorunluluğu bulunmuyor. Öğrenciler ve mezunlar, üniversitelerin alım yaptıkları puan türlerine göre katılacakları oturumları belirliyor. Son olarak geçtiğimiz sene baraj uygulaması kaldırıldı. Bu sebeple üniversite sınavına başvurularda geçtiğimiz yıl rekor sayıda bir katılım sağlandı. Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem sonrası ÖSYM sınav takvimini nasıl uygulayacağı merak ediliyor. ÖSYM koordinatörleri değerlendirme toplantısı sonrası ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy sınavlar hakkında önemli değerlendirmelerde bulundu. Peki 2023 üniversite sınavı başvuruları ne zaman? YKS ertelenecek mi? Ne zaman yapılacak? İşte, son gelişmeler, 2023 YKS başvuruları ne zaman başlayacak?
Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi, Kasım ayında üniversite sınavının 17 ila 18 Haziran 2023 tarihlerinde yapılacağını açıklamıştı. Sonrasında ise seçim ve sınav takviminin üst üste gelme ihtimali sonrası sınav takvimi resmi internet sitesinden kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada seçimler için 14 Mayıs tarihini işaret etti. Ancak Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem sebebiyle ÖSYM çalışmalarını sürdürüyor. SYM Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy yaptığı açıklamada deprem bölgesindeki bazı bölgelerin boşaltıldığına dikkat çekerek nüfus hareketliliği üzerinde durdu. Devamında ise, dolayısıyla bundan sonraki süreçte sınavların nasıl yapılacağını beraber karar vereceğiz. Sınav sürecinde hiçbir bireyin mağduriyet yaşamaması temel hedefimiz olacak dedi. ÖSYM Yükseköğretim Kurumları sınavı olarak da bilinen üniversite sınavı hakkında çalışmalarını sürdürüyor. Henüz sınav takvimi netlik kazanmadığından başvuru tarihleri ilan edilmedi. Konuyla ilgili yeni bir gelişme yaşandığında detaylar eklenecek. YKS sınavında değişiklik. Kahramanmaraş'ta yaşanan depremden 11 il etkilenirken bu bölgedeki çok fazla sayıda okulda hasar oluştu. Deprem bölgesindeki okullarda eğitim alan öğrencilere başka okullarda nakil hakkı tanındı. Ayrıca bu öğrencilerin mağdur olmaması sebebiyle ikinci dönem deprem bölgesinde okuyan öğrenciler için devam zorunluluğu kaldırıldı. Bu sebeple öğrenciler 2023 Yükseköğretim Kurumları sınavında 12 sınıfın ikinci dönem konularından sorumlu tutulmayacak. Yükseköğretim Kurulu'nun YÖK geçtiğimiz sene aldığı karar sonrasında baraj uygulaması kaldırılmıştı. Öğrencilerin ön lisans programlarını tercih edebilmek için herhangi bir barajı geçmesine gerek bulunmuyor. YKS başvuruları nasıl yapılacak? Geçtiğimiz yıl başvuru işlemleri 11 Şubat-7 Mart tarihleri arasında alındı. Bu yıl öğrenciler ÖSYM'nin yayınlayacağı takvim doğrultusunda hareket edecek. Başvuru işlemleri, ÖSYM tarafından yayımlanacak kılavuz ile başlayacak. Kılavuzda sınav ücreti, başvuru tarihleri, başvuruların internet üzerinden nasıl yapılacağı gibi bilgiler yer alacak. Başvurular başladıktan sonra adaylar katılmak istedikleri oturumları belirleyerek sınav ücretini yatıracak. Başvurular ÖSYMAIS üzerinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve şifre ile yapılacak. Katılacakları oturumları seçen adaylar ardından sınava girmek istedikleri il, ilçe gibi bilgileri sınav merkezi tercihinde bildirecek.